Tüm Türkiye nefeslerini tutarak 31 Mart yerel seçimlerini bekliyor. Geriye sayım sürerken Ankara, İstanbul, Adana ve Mersin'de yapılan anketlere göre CHP'li belediye başkan adayları yarışı önde götürüyor. Özellikle Ankara'da artık partiler üstü bir konuma geçen ve sade kişiliğiyle öne çıkan Mansur Yavaş siyaset tarihine geçecek bir farka imza atmak üzere. Ekrem İmamoğlu ise neredeyse tamamen yalnız bırakılmasına rağmen gösterdiği kapsayıcı başkanlık anlayışı ile İstanbul'a yabancı olan AKP'li rakibi Murat Kurum'dan önde. En sıcak anket sonuçlarından anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. TV'lerde verilmeyen bu sonuçların daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeniz ve kısa da olsa yorum yapmanız çok önemli, teşekkür ederiz. Videomuza Area Araştırma'nın Ankara, Adana ve Mersin anketleriyle başlıyoruz. Ankara'da fark çok büyük, CHP yarışı önde götürüyor. 10-15 Mart 2024 tarihleri arasında Ankara'nın tüm ilçelerinde ikamet eden 18 ve daha yukarı yaştaki 4405 kişiyle sahada yüz yüze anket yöntemi uygulanarak gerçekleştirilen ankette katılımcılara 31 Mart 2024 Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde oy tercihiniz ne olur sorusu yöneltildi. Geçerli oylar üzerinden anket sonucu şöyle: CHP %59.1, AKP %30.3, İYİ Parti %4.2, Yeniden Refah Partisi %3.3, Zafer Partisi %1.5, DEM Parti %1.2, diğer partiler %0.4. 7-13 Mart 2024 tarihleri arasında Adana'nın tüm ilçelerinde ikamet eden 18 ve daha yukarı yaştaki 3003 kişiyle sahada yüz yüze anket yöntemi uygulanarak gerçekleştirilen ankette katılımcılara 31 Mart 2024 Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde oy tercihiniz ne olur diye soruldu. Geçerli oylar üzerinden anket sonucu şöyle: CHP %47.1, AKP %40, İYİ Parti %5.5, DEM Parti %4.1, Zafer Partisi %1.6, Yeniden Refah Partisi %1.1, diğer partiler %0.6. 5 ve 10 Mart 2024 tarihleri arasında Mersin'in tüm ilçelerinde ikamet eden 18 ve daha yukarı yaştaki 3054 kişiyle sahada yüz yüze anket yöntemi uygulanarak gerçekleştirilen ankette katılımcılara 31 Mart 2024 Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde oy tercihiniz ne olur diye soruldu. Geçerli oylar üzerinden anket sonucu şöyle: CHP %59.6, MHP %35.3, DEM Parti %2.6, İYİ Parti %1, Yeniden Refah Partisi %0.7, Zafer Partisi %0.6, diğer partiler %0.2. İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. 31 Mart seçimlerinin en kritik şehri olan İstanbul'da nefes nefese bir yarış sürüyor. Bir tarafta İstanbul'a yabancı olmasına rağmen mevcut iktidarın tüm imkanlarını sonuna kadar kullanan ve daha önce belediye başkanlığı deneyimi bulunmayan Murat Kurum ve bilinen sebeplerden ötürü eli kolu bağlanmaya çalışılan tecrübeli başkan Ekrem İmamoğlu. İstanbul anketimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede sonuçlar karamsarlık sebebiyle oy vermekten vazgeçen insanlara ulaşarak etki edebilir. Konda Araştırma tarafından 2-3 Mart 2024 tarihlerinde yapılan ankette Ekrem İmamoğlu'nu tercih edeceklerini söyleyenlerin oranı %38.2, tercihlerini Murat Kurum'dan yana kullanacaklarını söyleyenlerin oranı ise %32.2 oldu. Ankete katılanların %6'sı kararsız kalırken %12.5'i de diğer adaylara oy vereceğini söyledi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra ortaya çıkan tabloda ise Ekrem İmamoğlu %46.1, Murat Kurum ise %38.8 oranında oy alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.